Yunanistan var değerli izleyenler. Yunanistan'dan ülkeyi karıştıran savunma sanayinde bir satış haberi geldi. Ülkenin en önemli savunma şirketlerinden biri soykırımcı İsrail'e satıldı. Yunan muhalefetinden bu satışa sert tepki var. Yunan hükümetinin artık Filistin halkına yapılan soykırıma suç ortağı olduğu açıklamaları geldi. TRT Yunanistan temsilcisi Hakan Turpçu Atina'da bizi bekliyor. Hakan, bize hem bu satışın detaylarını hem de tepkileri aktarır mısın lütfen? Söz sende.
Evet, dün Yunanistan'ı karıştıran ülkenin savunma sanayisinde büyük bir satış haberi gündeme düştü. Yunanistan'ın en büyük savunma üreticilerinden biri soykırımcı İsrail'e satıldı. Yunan muhalefetinden de sert açıklamalar var. Yunan hükümetine artık soykırımın suç ortağısınız açıklamaları geliyor. Peki detaylarda neler var ona bakalım. Yunanistan'ın önde gelen askeri ve sivil araç üreticisi Elvo, açılımı Hellenic Vehicle Industry, şirketin tamamı soykırımcı İsrail'e satıldı. İsrail merkezli savunma ve teknoloji şirketi SK Group, Elvo'yu satın almasıyla Avrupa kıtasında ilk operasyonel üssünü de kurmuş oldu. Selanik merkezli bu Yunan şirket 50 yıldan uzun süredir Yunanistan'ın savunma sanayisinin merkezinde yer alıyordu. Yunan savunma sanayisi için kilit pozisyonundaki şirketlerden biri olan Elvo'nun 2020'de %70'ini satın alan İsrail şimdi tamamını satın almış oldu. Peki bu şirket neler üretiyor? Biraz da ona bakalım. Zırhlı personel taşıyıcıları, zırhlı askeri cipler, askeri kamyonlar ve Leopard tankları için üretim ve montaj hattı envanterindeki en önemli kalemler olarak göze çarpıyor. Şirketin tabii soykırımcı İsrail'e satılması Yunan muhalefetinden de oldukça sert tepkilere yol açtı. Muhalefet Partisi Yeni Sol, ulusal savunma sanayisinin soykırımcı İsrail'e peşkeş çekilmesi olarak yorumladı bu gelişmeyi. Bu basit bir satış değil dedi yaptığı açıklamada Yeni Sol Partisi. Mitsotakis rejiminin Filistin'deki soykırıma dahil olmasının bir başka göstergesidir dedi ve Yunan hükümetinin Filistin halkına yapılan soykırımda artık bir suç ortağı haline geldiğini belirtti Yunan Muhalefet Partisi. Evet, toparlamak gerekirse her fırsatta soykırımcı İsrail'in yanında olduğunu ifade eden Yunanistan'dan dün tepki çeken bir savunma sanayisindeki satış haberi gündeme geldi. Ülkenin en önemli savunma şirketlerinden biri İsrail'e satıldı ve tamamen artık soykırımcı İsrail'in kontrolüne geçmiş oldu. Bu satış ülkede özellikle muhalefet partilerinin sert tepkisiyle karşılaştı. Yunan hükümetinin Filistin soykırımında artık suç ortağı haline geldiği açıklamaları geliyor diyelim ve Yunanistan'ın başkenti Atina'dan bugünlük sözü size devredelim.